Söyle Mahmut.
Abi oyunu pubg Mobile öyle güzel bir şey getirdi ki bunu açmamız lazım. Bir tane senin sürdüğün araba geldi abi öncelerden.
Söyle abi. Ya araba işine girme be.
Girmeyelim mi abi? O zaman yeni bir tane xsuit gibi bir şey gelmiş.
Shelby mi? Oo, Shelby'si alırım.
Abi açılır bu ya.
Bakayım bir ne var?
Bizim zaten bir tane paramız var, alabilirsin abi. Alamazmış pardon.
Bir tane parayla nasıl alacaksın?
Yok yok.
720 para istiyor.
7. Alırız abi, basit.
Ya Mahmut bilemedim ben, bu iş bok gibi gel. 10 kez çektiğince ne oluyor?
Abi tekte çıkarsa şimdi. Oy! Çok güzel abi, çok güzel. Of! Güzel gidiyoruz.
<laughs> Nesi güzel gidiyoruz oğlum, bir şey çıktı yok.
Abi oy abi Uzi de çıktı, ne yapıyorsun?
Abi Mahmut beni trollüyor gibi geldi bana.
Gelecek gelecek, araba gelecek abi. Abi ne trolü ya, bak 60 tane topladık bile.
Oğlum fışkiye gelince ne oluyor onu anlamadım.
Geldiğinde görürsün abi.
Bu ne abi?
Dönüşecek şimdi bak, 10 tane verdi.
Ya şu animasyonları hiç sevmiyorum. Oğlum devamlı uzi atıyor bu, boş bir şey bu.
Abi biraz yavaş açar mısın abi? 10 dakikada video olsun da bir.
Abi fakir miyiz, yavaş yavaş açacağız bir saat ya.
Abi video çıkaracağım abi o yüzden. <laughs>
<laughs> Ya kendine video çıksın diye utanmadan bana bunu mu açtırıyorsun?
Oha! Güzel abi.
Akademisyen seti. Bana gelmez ama Teda sever bu kıyafeti.
Alır abi.
Şöyle bir şey açsak.
Güzel abi. Oradan 10 parça geldi kıyak.
Şöyle bir şey daha açsak.
Of, 10 tane daha.
Mahmut kaç parça lazım bir de ben?
750 abi.
750 alabiliyor muyuz direkt Shelby'yi?
Direkt alabiliyorsun abi.
Shelby çıkıyor mu peki, böyle random atabiliyor mu?
Çıkabiliyor da evet abi. Çıkarsa diğerini de hediye edebiliyorsun abi.
Oo, çıkarsa o zaman izle.
Hediye edebiliyorsun bak, of.
Ya sana niye hediye edeyim ben? Etsem Kerem'e ederim burada Quantum e-spor oyuncuma.
Kerem'i Discord'dan banladım abi.
Sana niye edeyim? <laughs> Beni Discord'dan banlayamazsın. Ümüğünü sıkarım. Bak 10K hocam gitti, hiçbir şey yok.
Hadi be. Nasıl bir şey yok abi, bak 500 paran olmuş abi.
Bak sinirlenmeye başladım bak. Bak sinirlenmeye başladım.
Abi yavaş aç abi, her açımın 600 lira senin.
Bak sinirleniyorum ama çok çok kudururum ben böyle şeylerde Mahmut.
Abi her açımın 300 lira abi senin, yavaş ol. <laughs> Evet abi yavaş.
Şaka yapıyorsun. Her açırımın bir et dürüm mü?
Evet abi, iki tane zurna abi.
İki tane zurna mı?
Bir tane aa.
Oğlum para 750 oldu bu.
Yok yok abi olmadı, sen açmaya devam et. Biz teknik.
Alıp çıkalım ya Mahmut.
Yok abi çıkaralım, açalım abi.
Alıp 750 işte alabiliyoruz şundan bir tane alalım, yetmez mi bu?
Yetmez abi. Şu baksana şuna, mükemmel bir şey abi.
Bunu mu alacağız? Oğlum bu neymiş ya?
Üf.
Şu da güzelmiş.
Of. Bakar mısın şuna?
Ya bunu çekip gidelim ya Mahmut.
Abi bak bir tane şundan alıyorsun bak.
Bir dakika dur.
Şundan bir tane alıyorsun, 3 tane fiskiye alacaksın abi. Başka bir şey yok.
Neyden bir tane alacağım?
Şundan bir tane garanti alacaksın bunu istiyorsan eğer.
Tamam.
Al abi.
Sonra?
3 tane fiskiye. 240.
Ha, birleştirince bu mu oluyor?
Aynen öyle abi.
Ya basitmiş, dur yapalım da çocuk sevinsin ya.
Yavaş yavaş aç abi, yavaş yavaş.
Ya ben yavaş açmayı sevmiyorum kardeşim.
Abi video 8 dakika oluyor, sövüyorlar sonra ya.
Al. Al.
Biz bunu istemedik zaten abi.
Oğlum bu değil miydi istediğimiz araba?
Biz mavi istiyoruz abi.
Oğlum geldi işte bu. Bu kötü mü bu?
Abi bak bunu istiyorsan mavi araç lazım.
Oğlum bunu çıkarttık, bu yetmiyor mu şimdi?
Yetmez abi.
PUBG Mobile yetkilileri.
Ya ben ne güzel custom game kuracaktım. Nasıl girdik yine buna?
Abi buradan gelen paranın %10'u bana geliyor biliyor musun? Harcadığın UC'nin %10'u.
Abi batıyoruz gibi hissettim chat.
Ne batması abi da?
Bra Yusuf 30. ayını kutlamış. Geçmiş olsun Bram, tam gaz devam demiş. Emirhan Leondas bombe ile katılmış. Mortex bombe ile katılmış. Mahmut olmadı mı? 750 artı kaç?
Olmadı abi, olmadı abi.
Kaç tane lazımdı?
750 artı 750 abi.
Saçmalama oğlum, salak mısın? 720 bu.
Abi 3 tane fişkiye istiyor bak.
3 fışkiye 240. 3 tane.
Evet abi, benim matematiğim kuvvetli, ben 700 bin yaptım abi sayısında.
Allah seni kahretsin. Ben sadece 720 istiyor sandım ya.
He.
240 istiyoruz. 240'tan 3 tane mi? Dolandırıcılık bu.
Evet abi. Ne dolandırıcısı abi?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım. Brapin.com'dan alıp siz de dolandırılmadan güvenilir ve kaliteli hizmetle karşılaşabilirsiniz. Brapin.com. Hadi bakayım.
Reklamda koyduk abi.
Hocam reklamı arada yapıştırmazsan sonra çocuklar taş mı yesin?
Abi bir tane ben açabilir miyim?
Ya doldu zaten, 1440 değil mi abi? Ah.
Dur abi, son bir tane abi.
Hayır, vermeyeceğim sana o hakkı.
Görüyorsun fakirleri şey yapıyor Barış abi.
Ya fakirlerin sen misin fakir?
Evet abi.
Ya az önce sen pirzola kemirmedin mi? Et yemedin mi dışarıda?
Abi etini yedin, kemiğini verdin.
Ya Allah belanı ve Allah kuru iftiradan saklasın ya.
<laughs>
Baba bir tane bundan çekiyoruz, doğru mu?
Çek abi, doğru. Of, bakar mısın şuna abi?
Ben bunu gerçekte sürdüm.
İşte zenginlik arkadaşlar.
Gerçekte sürdüm, İstanbul'da çekime davet ettiler. 31 değil. Şimdi bundan 3 tane mi alacağız?
3 tane fişki abi.
Aldım.
Aldın şimdi.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Ne yapıyoruz şimdi? Bunu ya da bunu mu alacağız?
Evet abi, al bunu.
Chat soldaki mi sağdaki mi?
Soldaki abi kalite. Buna egzozu takacağız abi, daha dur bitmedi.
Sanki chat de sol diyor gibi be.
Abi sola egzoz takacağız daha.
Chat de sol diyor gibi. Sanki sola aldık gidiyoruz ha.
Sol sol abi.
Aldım abi, sola al. Peki.
Al abi.
Yallah. Araba bu mudur Mahmut peki?
Of abi, bakar mısın kalite ya. Dur abi, egzoz takacağız buna.
Lan ne egzozu, götümde bir de egzoz sokma.
Abi şunu takacağız, yukarı çık be. Abi şunu taktığını düşünsene şuna.
Ne oluyor bunu takınca?
Egzoz da geliyor abi, sesi de değişiyor abi bunun.
Ya al, sesi mi değişiyor bak benim ne kadar 360.
Evet abi. 360 abi. Açılır abi, açılır.
Şimdi çıkartıyorum, izle. Mahmut benim 134 bin ucam vardı. Nerede o?
Abi. Değsin ya. Shelby abi, kalite abi sana gelir.
Shelby diyor, kalite diyor, bir de batırdı çocuk ya gerçekten. İnanılmaz batırdı.
PUBG Mobile böyle güzel bir şey getirmiş abi. Bugün dağıtıyoruz, biraz da kendimize harcama yapalım ya.
Bugün custom game'de hakikaten çok dağıtacağız. Bir de şimdi burada mı dağıtacağız?
Evet abi.
360 mıydı?
400 abi.
360 demedik mi abi?
400 olsun, düz olsun abi.
<laughs> Lan oğlum sen gerizekalı mısın?
<laughs> Araba çıktı. Aa.
E ne olacak?
Hediye edip.
Sen Dacia araçta iki tane oldu, ne olacak şimdi?
Ben de bilmiyorum abi.
Hediye edebiliyor muyuz abi? Abi hediye edebiliyorsak Ben bir deneyeyim hediye etmeyi.
Bir tane daha aç abi, 355 oldu.
Oğlum ne yapacağız 355'i?
Abi 360'tı zaten.
Ya Allah kahretsin ya.
O yüzden 400 demiştim. Oha 1000 oldu, bir tane daha çıktı.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Ne oluyor?
720 yazdı.
Bir tane daha aç abi, güzel gidiyor.
Hediye etmediğimiz için mi?
Aç aç abi, güzel gidiyor.
Oğlum niye açıyoruz bir tane daha?
Abi düz 100.000 UC yapalım.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Niye açtık bundan şimdi bir tane daha?
Abi düz 100.000 yapalım ya.
E ne yapacağız biz bunları şimdi?
Şimdi güzel soru abi.
Bunu aldık hadi. Aldık. Şimdi bunu nasıl takıp kendi takılıyor mu buna şimdi bu?
Yok abi, biz takacağız.
Nasıl? Hah. O neymiş be?
Bakar mısın, böyle olacak abi.
Aa.
Nasıl takacağız?
<laughs> Sen de bilmiyorsun gerizekalı.
<laughs> Abi bu da takacağız. Bak bu da gelecek abi.
Al onu da.
Bu da gelecek abi.
Tamam tak abi onu da.
Bu da gelecek abi.
Tak abi.
Ha bu buna takılmıyormuş abi. Nasıl takacağız? Bir dakika abi dur, çözeceğim.
Atölye malzemeleri diyor.
Gün ilki abi dur.
<laughs> Lan niye açtın?
<laughs>
Açma artık.
Gün ilki abi, o yüzden.
Lan açma artık. Şuradan bir yerden mi?
Ha buldum abi, buldum.
Nerede oğlum?
Buldum abi, ver abi.
Aracı modifiye et kısmı mı?
Yok yok, burada değil abi, anladım ben. Buradan abi. Araçlar. İzle şimdi. Nerede bizimki?
Shelby yazacak abi.
Hah burada abi bizimki.
Tamam.
İstersen bunu tak abi.
İkisini de takamıyor muyuz?
Takabiliyorsun abi. Bakar mısın şuna abi? Ben sana kötü bir şey aldırır mıyım abi?
Çok güzel oldu. Tamam mı şimdi? Bu kadar mı bu?
Bu kadar abi. Bunu şimdi giyeceğiz.
<laughs> Yiyeceğiz.
Of kalite abi, vallahi kalite.
Ya bu çocuğun UC alırken ki bu heyecanı beni öldürecek ya. Ya bir de batırmak için sanki.
Oy şuna bakar mısın abi?
Oğlum buradan siyah çıkartıyorum. Bunu koydum. Bunu da birinci sıraya koyuyorum.
Of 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 kalite.
Okey miyiz?
Çok güzel abi.
Arkada şimdi bu aracı nereye koyacağız bunu? Şunun yerine koydum.
Lamborghini'yi kaldır abi.
Zaten Seda istemişti. Ben çok da beğenmemiştim.
Yani abi.
Seda her an yayını basabilir şu an.
En baş. Solda abi.
Oğlum nerede? O ne ya?
Of kalite abi.
Güzel oldu ha. Yoksa bir tane daha bir şey söyle, hızlıca açayım hadi.
Biraz daha açalım abi. Geçelim abi. Tabii ki bu abi. Buna tıkla.
Bu mu?
PUBG Mobile çok güzel bir tane kıyafet getirdi abi.
Ya üf. Hızlı hızlı geçiyorum Mahmut.
Mahmut iliğimizi sömürdün be Mahmut.
Yine var ya yine Mahmut bizi yoruyor.
Of yüzükler geliyor abi. Ara bomba geldi, çok güzel. 1200
Paylaşacağım ben bunu Facebook'ta. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan takip edinsene beni ya.
1200 açar mısın abi?
Barış Bra Instagram'ım. Şundan hemen bir çıkartıp geliyorum.
Çıkartalım abi.
Yalnız çıkmıyor Mahmut.
Çıkacak abi.
Biraz daha çıkmazsa aha.
Oo bak bu çok önemli bir şey abi. Kan mücevheriyle malzeme de geldi abi.
Ama malzeme de geldi. Kan mücevheriyle kaç tane silah alabiliyoruz?
Asıl malzeme burada da abi.
Let the hunt begin.
Ablacığım boş yapma, hiç sevmem bu.
6 taneyle bunu alabiliyorsun abi. Bakar mısın şuna?
Silah 3 taneyle geliştirilebilir mi bu?
Abi xsuit çok yeni kıyafet çok güzel abi.
Bakalım bir. Bu neymiş Mahmut be?
Sen kıyafete bak abi.
Rolex mi yaptı bunu? Saat mi yaptı? Bu neymiş ya böyle? Üf.
Abi kıyafete baksana abi.
Kıyafet güzel ya, abartacak bir şey yok.
Let the hunt begin.
Kıyafet işte.
Of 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 of. Girişi böyle abi. Bunu aldığın zaman böyle gireceksin lobiye.
Mahmut sana şimdi böyle gireceğim, bak beni çok sinir ediyorsun. Hakikaten, hakikaten bu çocuğun bana UC yedirme konusunda bir böyle bir mobbingi var yani ha.
Abi Mobi ben senin iyiliğini istiyorum abi sen.
Sen inanılmaz bir baskı yapıyorsun bana yani.
Sen kaliteli olduğun için oyundaki hesabın da kaliteli olması gerekiyor abi. Sana bu yakışır.
O da hızlı açmamdan rahatsız oluyor musun?
Oluyor mu abi video?
Bu benim yayınımdan kesiti alıp kendi YouTube kanalına video atıyor. O atmasın diye hızlı hızlı açıyorum.
<laughs> Hayır.
Hızlı hızlı. Beni sömürüyorsun.
Alakası yok abi. Bu arada beğeni atmayı unutmayın YouTube'da izleyenler. YouTube Mahmut Bra.
İnanılmaz ya. Keremcim bir açma taktiğin var mı be?
<clears throat> Abi iki kere tekli bir tane onlu.
İki kere tekli. Kerem'i dinledik. Bir tane daha tekli açıyorum. İki kere tekli, bir kere onlu dedi. Ne çıktı?
Of. Molotov.
<laughs>
Molotofla bomba çıktı. Sana bir şey anlatmak istiyor olabilir mi bunlar Kerem?
Olabilir abi.
Peki. Şuradan da malzemeyi çektim. Devam baba.
Güzel abi. Kaldı 4 tane abi. Ananı avradı ne oluyor?
Abi animasyonu hiç sevmiyorum.
Değil mi abi? Ama güzel abi videoyuz ya böyle yaptığı zaman.
Gereksiz göz yoruyor. Ya senin videon umurumda bile değil. Canlı yayınım umurumda ve beğeni gelmiyor. Ya TikTok 100.000 beğeni nasıl olmadı? Kan mücevheri 3 oldu.
Çok güzel abi.
Ben DP'yi alıp gidelim derim.
Kıyafeti çıkaracağız abi, ne DP'si ya. Onu da alırız.
Ya oğlum benim 134.000 UC'm vardı. Ne ara 40.000 UC'm gitti Mahmut?
Abi ne var ya, Brapin'e yükleriz abi, ucuz zaten.
Bu UC alınca, harcayınca UC geliyordu o.
Faturalı.
Var mı şu an o?
Buluruz abi, ben çekerim sana panelden Brapin'i.
Arkadaşlar siz taktiklerin bu hiçbir şeyden anlamıyorum.
Allah Allah.
Lütfen.
Hesabını fullledim abi. Çıkacak şimdi bak dedim. Dedim abi çıkacak diye.
Ben bunu Facebook'ta paylaşayım.
<laughs> Dedim abi çıkacak diye.
Oğlum daha 4'teyiz. Ah bu da 5.
5 bir tane kaldı abi.
Kıyafeti mi alacağız gerçekten?
Abi bakar mısın? Kırmızı kırmızı abi. Kırmızı nedir biliyor musun? Aşktır abi.
<laughs> Başka bir şey diyeceğim diye çok korktum.
Çiçektir abi. <laughs> Oo, 6.
TikTok'taki yayınım kapansın istemiyorum.
da fullleyelim abi bunu da fullleyelim. 93 tane kaldı.
Ya yeter oğlum, tamam bitti işte.
DP almayacak mı?
Ya ne DP'si ya, yeter abi.
Onu da al abi.
Oğlum 200 param var. Tamam mı? Oo bu neymiş be?
Bu da oo, bu da alınır abi.
Bu neymiş lan?
Böyle atlıyorsun düşünsene abi, böyle uçakta one man squad atarken böyle atlayacaksın.
Bu neymiş ya? Bir saniye bakayım, o neymiş ya?
Let the hunt.
Çok hoşuma gitti.
Sure, if you're
Trenle mi atlıyorsun?
Trenle atlıyorsun
happy with that.
Lan bunu alacağız.
Bu arada 4 tane daha alabiliyoruz abi onunla.
Tamam alalım çıkalım. DP'yi istemiyorum ya. DP boş. DP kullanmıyorum ki.
Şuna
Ya bir şans daha doldurayım da sen de rahatla da ben de rahatlayayım be.
nasıl alacağız?
Ah bir şans daha.
Bir DP gelsin de görsen abi.
İstemiyorum DP falan.
Bir DP gelsin de. Oo malzeme.
Güzel oldu. Bu değdi.
Oo çok güzel.
Baba ne açtınız be?
Baba hiç sorma, malzeme çok deli atıyor.
Bir malzeme daha.
Mahvettiniz UC'nin anasını bellemişsiniz galiba.
Abi ben seni kötü bir şeye yönlendirir miyim hiç?
Mahmut beni kumpasa düşürdü gibi hissediyorum abi şu anda.
İzle izle gelecek abi gelecek.
Ya bu Mahmut
Hop.
Oğlum zaten şans ya o geliyor ya her seferinde.
safi zarar mı ya?
Niye hop mop diyorsun?
Tüm büyüyü bozdun abi.
Abi bunu çektim.
Ananı avradını.
Çek.
Of.
Şimdi bununla oynayacağım custom game'de.
İyi çekersin bilirim.
Gel beni vur kombine abi.
<laughs> Gel beni vur kombini. Şu takas yapalım.
O değil. Hah en yukarıdan abi.
Şuradan değil mi? Şundan 5 tane çekiyorum. Okey.
Çok güzelsin abi.
Çektik baba. Treni alacağım.
Treni al abi. Tren yaparız.
Trenin yanına bir de çantayı çekiyorum.
DP'yi de çekmen lazım abi.
DP istemiyorum abi. Çantayı alacağım.
DP çekilecek abi garanti.
Ya yürü git oğlum, yürü git işinden ya.
Abi bunu koleksiyona tamamlaman lazım.
Hadi hadi hadi, custom game adam kurdu bekliyor ya, hadi baba.
Tamamdır abi, videoya beğeni
Haydi.
Hadi.
atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Ya yeter hadi ya, of.
Never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.